Böyle bir dünyada Türkiye zincirlerini kırıyor. Türkiye kalkınıyor. Bunu bir politikacı olduğum için, bir siyasetçi olduğum için, bir parti mensubu, sonra da bir bakan olduğum için falan söylemiyorum. Rakamlar artık, bizim rakamlarımıza bakmayın, OECD'nin rakamlarına bakın. Türkiye 2000'de neydi? Fert başına düşen milli geliri. Sanayi üretimi neydi? Sanayide hangi ürünler üretiyordu? Neler üretiyordu? Savunma sanayinde neyi vardı? Batı'nın verdiği, NATO'nun verdiği işe yaramaz, eskimiş, üstelik de hibe altında verip sonra para istediği, birçoğunu parayla, fahiş fiyatlarla sattığı silahların dışında neyi vardı? Bütün bunlardan bakın. Baktığınız zaman Türkiye değişiyor. Refah seviyesine bakın. Refah seviyesine bakın. Türkiye'de bütün ailelerin aşağı yukarı her gelir grubundan ailelerin kapısının önünde otomobili var, çocukları okuyor. Netice itibariyle hepimiz bireysel hayatımızdan da bunu hissedebiliriz. Değil mi? Ben Bayburt'un bir dağ köyünde ilkokulu okudum. Dolayısıyla Türkiye'nin bu hızlı değişimi, toplumsal ve ekonomik yapısı birbirini motive ederek geliyor. Toplumsal değişim ekonomiyi dinamik bir şekilde harekete geçiriyor, dinamize ediyor. Bu böyle bir şeydir. Toplumsal ve ekonomik değişim arasındaki bu çok bilinen teoriler var bu konuları açıklayan. Netice itibariyle kalkınan Türkiye'nin en büyük problemi nedir? Bir defa genç nüfusu var Türkiye'nin. Nüfus artış oranımız hızla düşüyor. Bu kötü bir şey, kötü bir haber. Ama hala Batı ile mukayese edildiği zaman çok yüksek diyebileceğimiz bir seviyede. Bize göre yetersiz. Ama genç nüfusumuz var. Bu genç nüfus ve kalkınan Türkiye'nin bir başka şeyi de tarımsal yapısı dönüşüyor. Tarım endüstrileştikçe tarım dışına nüfus itiyor. Hızlı bir kentleşme. Bütün bunlar bizim daha fazla istihdam üretmemiz gerekiyor. Getirip bağlayacağım yer orası. Daha fazla istihdama ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz kalkınmamızı daha ileri taşıyacağız. Kalkınmanın sürükleyici unsuru nedir? Kalkınmanın sürükleyici unsuru ekonomik büyümedir. Ekonomik büyümemizin hızlanması lazım. Bakın Çin %10, 11, 12, 13 büyüdü. Değil mi? Çok şükür geçen sene de biz 21 yılında 11.7 büyüdük. Değil mi? Dünyanın en hızlı büyüyen iki ülkesinden birisi oldu. Bunu devam ettirmemiz lazım. Yani burada tökezlenmememiz lazım. Bisiklet için öyle diyorlar ya, durduğu yerde düşer, öyledir. Ama bizim de durmamamız lazım. Büyümemizi sürdürmemiz lazım. Büyümenin bir başka şeyi nedir? İstihdam yaratmasıdır. İstihdam yaratan bir büyüme. Türkiye'de %5 büyüme Yüzde Türkiye 5 büyüdüğü zaman 700 bin üzerinde istihdam yaratıyor. %7 büyüdüğü zaman 1 milyon üzerinde yaratıyor. %8, 9, 10 büyürse ne kadar istihdam yaratacağını tahmin edebiliriz. Dolayısıyla bunu sürdürmemiz lazım. Tabii bugün biraz önce sözünü ettiğim dünyada pandemi sonrasında meydana gelen krizden dolayı ekonomik bakımdan çok büyük problemler var. İşte bugün batılı ülkeler, gelişmiş ülkelerin en büyük problemi sadece enflasyonun artışı değil, hızlı bir şekilde ortaya çıkan resesyon tehdidi. Yani bunlar birleştiği zaman Batı 2008'den çok daha büyük, 2008 finansal bir krizdi. Bu defa üretim yapısından, reel kesimden kaynaklanan bir krizle karşı karşıya kalacak. Onun altından kalkması daha da zor olacak. Tabii Batı'nın yaşadığı bu ekonomik, sadece Batı'nın değil, dünyanın yaşadığı bu küresel salgından dolayı dünyanın yaşadığı bu kriz bizi fevkalade etkiliyor. Neden fevkalade etkiliyor? Birisi şu, etkileme kaynaklarından birisi şu, bizim dövize ihtiyacımız var. Yabancı paraya ihtiyacımız var. Dolayısıyla döviz fiyatlarındaki bir dalgalanma bizim ekonomimizi fevkalade sarsıcı etki yapıyor. İkinci kaynağı da bildiğiniz gibi enerji krizi. Bunu sık sık söylüyorum. Biz bu kriz öncesi enerjiye yaklaşık işte 45 milyarla 50 milyar arasında para, milyar dolar arasında para harcıyorduk. Fakat bu sene hesabımız, bu sene 103, bugünkü petrol, doğalgaz vesaire fiyatları benzer bir şekilde, istikrarlı bir şekilde devam ederse, artış buralarda kalırsa 103 ya da 105 milyar dolar olacak. Yani 50 milyar dolardan fazla bir yük getiriyor Türkiye'ye. Dolayısıyla bizi de fevkalade etkiliyor bu kriz. Bütün bunları aşmanın imkanları yok mu? Var. Nedir? Enflasyonla mücadele edeceğiz. Onun şartlarını zorlayacağız. Dün açıklandı. İşte ciddi seviyelerde bir enflasyon. O halde diğer yolları ne? Diğer yolları Türkiye aslında o yolu etkin bir şekilde kullanıyor. Nedir o? İhracat yoluyla büyüme. İhracata dayalı büyüme. Türkiye ihracata dayalı büyüme modeline geçerek aslında bu konuda çok ciddi bir tedbir almıştır. Üretime dayalı bir tedbir almıştır. Üretim artışına dayalı. Onun da içinde sanayiye, ihracatın sanayiye dayanması.
İhracata dayalı büyüme, sanayi ürünlerinin ihracat içindeki payının arttı. O neye sebep olur? Sanayi üretimi arttıkça, imalat sanayinin üretimi arttıkça, bütün üretim sektörlerinde üretim arttıkça istihdam meydana gelir. İstihdamdaki artış olur. Bizim çözümümüz orada. Çözümümüz orada. Tabii burada kendi bulduğumuz enerji kaynağının devreye sokulması, alternatif enerji kaynaklarına yapılan yatırımların hızla arttığı bir dönemden geçiyoruz. Bütün bunlara da dikkat aldığımız zaman işte geçen ay Türkiye yaklaşık 24 milyar dolarlık ihracat yaptı. Bütün zamanları rekor. Şunu gösteriyor, Türkiye ayda 25 milyar dolar hedefini koyduğu zaman bu hayal değil, bu gerçekleşebilir bir şey. Değil mi? O halde Türkiye'nin çözümü buradan geçiyor. Tabii bunun bir en acil meselesi, meydana çıkardığı en acil problem enflasyon, hayat pahalılığı ve bunun insanlarımızın etkilemesi. Burada bizim çalışma hayatıyla ilgili sorumluluk alan bir bakanlık olarak yapmamız gereken şey önce çalışanlarımızı korumak, emekçilerimizi korumak, işçilerimizi korumak, kamu çalışanlarını korumak. Bunu da işte son bir haftadır rakamlar açıklanıyor. Ben de açıkladım, biliyorsunuz. Burada yapılacak en önemli şey enflasyonun tahribatını çalışanlarımıza, emekçilerimize hissettirmemek, o tahribatı sürekli olarak koruyacak tedbirler almak. Çünkü biz sosyal devletiz, bu bizim görevimiz, anayasal görevimiz, tarihsel görevimiz, bizim devlet geleneğimizde bu vardır. Dolayısıyla bunu yapmaya çalışıyoruz.